Herkese merhaba. Sevgili dostlar, bugün çok üstünde durduğunuz bir konuyu paylaşacağım sizlerle. Çoğunlukla ayrılık sonrasında ortaya çıkan bir durum olsa da özellikle flört dönemlerinde olsun, platonik aşklarda olsun ve yeni tanışma süreçlerinde olsun hep arzulanan ve istenilen bir durum bu. Hep bir karşı tarafın aklında olma isteği, unutulmama isteği, devamlı düşünülmeyi istemek. En birinci dileğimiz şeklinde. İşte o yüzden bugün akılda kalıcılığı nasıl sağlarsın? Seni düşünmesini nasıl sağlarsın? Seni unutmaması için ne yaparsın sorularının üzerine duracağız. Madde madde karşımızdakinin aklında kalmayı nasıl sağlarız? Bununla ilgili taktiklerimiz olacak. En önemlisi de şu olacak. Benim video tarzımı bilenler bilir. Akılda kalayım, beni düşünmesini sağlayayım derken karizmanızı yerlere sermeyeceğiniz maddeler olacak. Maddeleri yapmanız sonrasında kendine güveninizin artacağını da aktarmak lazım. Vakit kaybetmiyoruz, hemen başlıyoruz. İlk maddemiz: aktif ol. Dikkatli olunması gereken hassas çizgiler olan bir maddeden bahsedeceğim dostlar. Akılda kalıcılık istiyorsanız aktif bir hayat sürmeniz gerekecek. Aktif hayatı, uğraşlar bulmayı, hayatın tadını çıkarmayı ben birçok videoda uzun uzun anlattım. Her anlattığımın altına da mutlaka şöyle yorumlar geldi. Hocam sen Türkiye'de yaşamıyorsun galiba. Senin pek dışarıdan haberin yok galiba. Demek istenen şu. Senin sosyal çevreden, ekonomiden haberin yok sanırım. Gayet var, merak etmeyin. Ama mazeretlere sığınmak yok dostlar. Hayatı bir yerinden yakalamak durumundasınız. Şikayet ederek hiçbir sorun çözülmez. Ayrıca şunu söylemek isterim ki yapmak isteyen insan yolunu bulur yapar. Ekonomik koşullara, sosyal çevreye bağlı olmadan yapılacak şeyler de var bu hayatta. Kısacık sitemlere cevap verdikten sonra devam ediyoruz. Hayatta aktif rolün olmalı. Senin bir uğraşın, bir sosyalliğin, bir çevren olmalı. Bir duruşun olmalı yani. İster birinden ayrılmış ol, ister yeni biriyle tanışmış ol. O rolü de sonuna dek devam ettirmelisin. Hiçbir şey yolundan alıkoymamalı seni. Sporsa sporunu daha aktif yapmalısın. Bir hobinse daha çok zaman harcamalısın. Geziyorsan, tozuyorsan daha fazla yapmalısın. O hayatı daha aktif hale getirmelisin. Çünkü bir köşede oturmuş hatırlanmayı bekleyerek kimsenin aklında yer edemezsin. Aktif bir hayatın olmalı ve bunu gözler önüne çekinmeden sunmalısın. Sunmak deyince de alt maddeyle devam ediyoruz. Sosyal medyanı aktif kullan. Marketing her şeydir dostlar. Bir hocam vardı, pazarlamayı bilmediğin sürece hayatta başarılı olamazsın derdi. O kadar doğru ki. Kulağa kötü geliyor belki ama bazen kendini güzel bir şekilde pazarlamalı insan. Kötü gelmesin bu size. Kendinize kapıdan kapıya satılan tencere muamelesi yapmayın tabii ki. Bu arada yaşı benim gibi yüksek olanlar bilirler. Eskiden kapı kapı gezen pazarlamacılar vardı. Tencere tava falan satarlardı. Eve bir gelirdin, annen 80 parça tencere almış. 45 taksitle ödeyeceğiz diyor. Sanki evde silahlı kuvvetler ordusuna yemek yapacak her gece. Neyse, dağıtmıyorum konuyu. Yeni nesil bilmiyordur diye bu enteresan olayı aktarmak istedim. Hayatı pazarlama ise şudur dostlar. Kaliteli, güzel, keyifle yaşadığımız hayatı sergilememiz gerekiyor.
Bunun için de sosyal medya biçilmiş kaftan. Kaldı ki herkes kendince yapıyor bunu. Siz de yapmalısınız. O aktiflikle devamlı enerjiyi, mutluluğu ve hayatı ne kadar sevdiğinizi insanlara sunmalısınız. İnsanlara diyorum ama bunu özellikle akılda kalmak istediğiniz, sizi düşünmesini istediğiniz kişiye karşı yapmalısınız. Sosyal medyayı güzel ve verimli kullanırsanız akılda kalıcılık için en önemli adımı atmış olursunuz. Ne kadar çok karşı tarafın önüne çıkarsanız o kadar sizi düşünmesini sağlarsınız. Ama tabii abartmamak kaydıyla. Sabah kalktım, bak yatağımı topluyorum, işe gidiyorum, öğle yemeğime gidiyorum. Yemekte hamburger yiyorum, hamburgerin içindeki turşuyu çıkarıyorum gibi abartı davranışlar aktiflik değildir. Ya da bizim kastettiğimiz öyle bir aktiflik değil. Bu arada ben sosyal medyayı kullanmıyorum diyenler olacaktır. Kullanıyorum ama çok paylaşım yapmıyorum diyenler olacaktır. Ufaktan başlamanızı öneririm. Çünkü bu bölüm işin ciddi bir tarafını karşılıyor. Sosyal medyanızı kullanın diyorum ve devam ediyorum. 2. Farklı ol. Aktiflikten bahsettik. Öneminden bahsettik. O zaman riskinden de bahsedelim bu maddede. Bu bahsettiğimiz aktifliği herkes yapıyor. Tamam hadi herkes olmasa da büyük bir çoğunluk yapıyor. O yüzden sürüden bir parça olmamak adına biraz kafa patlatmanız gerekiyor. Farklılaşıp o sürüden ayrılmanız gerekiyor. Farklı olmak çok önemli. Farklılaşacak şeylere yoğunlaşmak çok önemli. Nasıl yaparsın farklılaşmayı? Gözlemleyerek, herkesin yaptığını yapmamaya çalışarak, işe yorum katarak ve en önemlisi kendi tarzını oluşturarak. Kendi tarzını sen daha iyi biliyorsun. Bunu bunu yapın dersem herkesleştiririm sizi. Ben sadece bakmanız gereken pencereyi söyleyebilirim. Senin bir yeteneğin vardır. Güzel şarkı söylüyorsundur. Bir enstrüman çalabiliyorsundur. Çocukluktan kalma bir hobin vardır. Bir koleksiyonun vardır. Çok fazla kişinin bilmediği bir sporu yapıyorsundur. Bunları ön plana çıkarmalısın. Yok mu ön plana çıkarabileceğin bir şey? Gerçekten sıradan mı hissediyorsun kendini? O zaman Farkın Ol kremlerini kullan. Linke tıkla ve siparişle hemen kapına gelsin. Geyik yapıyorum, yok öyle bir şey tabii ki. Böyle uzmanım diye takılanlara bir bakıyorsun krem satmaya falan çalışıyor. Link veriyor sana. Neyse. Diyeceğim şey şu. İnternet var elinin altında. Yeni Zelanda'da insanlar ne yiyor, neyle uğraşıyor tek tuşla öğrenebiliyorsun. Elbet senin de ilgini çekebilecek bir şeyler vardır bu hayatta. Farklı olabileceğin, farklı hissettireceğin bir şeyler muhakkak vardır. Üşenme ve bunları bul. Ayrıca şunu da unutma. Kıskançlık, trip atmak, surat asmak, sıkılmak, sıkıldığını belli etmek, ilgi beklemek, şikayet etmek. Bu ve bunun gibi duyguları dışa vurmak çok klasiktir dostlar. Bunlardan uzak durduğunuz sürece bile farklılaşmak adına ciddi adımlar atmış olabilirsiniz. Devam ediyorum. 3. Bakımlı ol. Bakım konusu yine hassas bir konu. Kişisel bakım ile karıştıran var. Bunu abartı makyajla karıştıran var. Marka takıntısına döken var. Var da var. Oysa çok basit. Aynaya baktığında iyi gözüküyorum diyecek kadar. Fotoğraf paylaşırken o güzel çıkmışım diyecek kadar. Yakıştı ama ha diye içinizden geçirecek kadar bakımlı olmanız yeterli. Bunu saçınla mı yapıyorsun, parfümünle mi yapıyorsun, makyajınla mı yapıyorsun?
Bunu giydiklerinle mi yapıyorsun sana kalmış. Ama öyle bir yapmalısın ki bakıldığı zaman sendeki ışığı görmeliler. Ayrılık sonrası yapıyorsan kendini salmadığını görmeliler. Yeni tanıştığın birine karşı yapıyorsan tarzının bu olduğunu görmeliler. Görmeliler diyoruz ama bunu ilk önce kendin için yapmalısın. İyi hissetmek için yapmalısın. Sonrasını diğer kişiler görürler zaten. Önce kendin için yap ki diğerleri zoraki olduğunu düşünmesin. Zaten sosyal medyada da aktifiz. Öyle bakımlı ol. Öyle ışık saç ki bakan tekrar baksın. Gören seni aklından çıkaramasın. 4. Bilgili ol, bilgileri kullan. İster tanıdığınız biri olsun, ister yeni tanıştığınız biri olsun, isterseniz ayrıldığınız eski sevgiliniz olsun. Akılda kalmak ve seni düşünmesini sağlamak istiyorsan zevklerini, renklerini, ilgi alanlarını hepsini öğrenmen gerekiyor. Eğer biliyorsanız da bunları kullanmanız gerekiyor. Çok göze batarak kullanmaktan bahsetmiyorum ama. Kırmızı rengini çok seviyor diye kıpkırmızı giyinirsen bu neden Noel Baba gibi geziyor dedirtirsin. Çok gittiği bir mekanı biliyorsan ve nokta atışı o oradayken gidersen benim peşimde bu dedirtirsin. O yüzden bilgiyi güzel kullanmak lazım. Dozunda ve aralıklarla kullanmak lazım. Yerinde ve zamanında. Bir rengi çok seviyorsa o rengi arada kullanmak gibi. Sevdiği film, dizi varsa onunla ilgili küçük paylaşım yapmak gibi. Sevdiği ve sık gittiği bir yere o yokken gidip paylaşım yapmak gibi. Bilgiyi ne kadar iyi ve dozunda kullanırsan seni düşünmesini sağlaman da o kadar kolaylaşır. 5. Gizemli ol. Merak duygusunu körükleyecek şeyler yaparak akılda kalıcılığı arttırabilirsin. Her zaman söylerim. Merak edildiğin sürece karşı tarafın hayatında yer edersin. Aktifsin, zevklerini, renklerini, enerjini paylaşıyorsun. Süper. Ama küçük aralıklar olmalı hayatında. O aralıklarda ise ne yaptığını, ne ettiğini, kimle olduğunu, ne düşündüğünü kimse bilmemeli. Ama bakın şöyle bir şeyden bahsetmiyorum. Cuma gününden bir fotoğraf koydun. Yolcuyum dedin. Kayboldun ortadan. Ama oturdun o gece sabaha kadar elinde telefon, WhatsApp'ta online mı diye açık duruyorsun. Hikayene baktı mı diye 2 dakikalık aralıklarla kontrol ediyorsun. Olmaz. Böyle bir gizemden bahsedemeyiz. O yüzden güzel bir strateji geliştirmen lazım. Hatta mümkünse gerçekten gizemli olman lazım. Bir yerlere gidiyorsan o yerin tadını çıkarman lazım. Evindeysen güzel bir kitap ya da bir diziye dalıp dış dünyadan sıyrılman lazım. Ne yaparsan yap ama gizemli olacağım diye rol yaptığını sakın gösterme. Çünkü o zaman işler tam tersine döner. Maddenin özünü tekrarlayalım. Gizemli olmak merak uyandırır. Merak akılda kalmanı sağlamlaştırır. Daha çok seni düşünmesine sebep olur. 6. Sakin ol. İnsanların en büyük eksi özelliğinden bahsedelim. Sabırsızlık. Bir sihirli değnek beklentisi. Hemen her şeyin birden olmasını beklemesi yani.
Bakıyorsun her şeyi çok iyi yapıyor. Gizemli davranıyor, yeri geliyor aktif oluyor, inanılmaz şık, inanılmaz bakımlı, dikkatler üzerinde. Aslında istediği oluyor, düşünmesini sağlıyor. Ama o heyecan, ama o sabırsızlık her şeyi çürütüyor. Çünkü şunu unutuyor. Karşı tarafında eli armut toplamıyor sonuçta. O da bir hamle yapıyor. Bazen umursamaz davranarak, bazen karşı hamle yaparak. Her şey birden çöp oluyor ve kendini salıyor. O yenilmişlik hissi her yeri sarıyor. İşte bunun önüne geçmek adına farkındalığınızı arttırmanız lazım. Bu bir tarz meselesi. Senin artık tarzın bu yaptığın maddeler. Vazgeçersen, pes edersen hiçbir anlamı olmaz. Sonuna kadar devam etmen gerekiyor. Sakin olman gerekiyor. Öyle sihirli bir değnek gelip birden süreçleri değiştirmeyecek. Öyle bir beklentin varsa girişme zaten bu işlere. Ama sakinsen, sabırlı durabileceksen kazanmaman için hiçbir sebep yok. Kazanmak demişken şunu ekleyelim. Akılda kalmak, seni düşünmesini sağlamak için her şeyi yaptın. Kaldı ki zaten bu saydığımız maddeleri yaparsan kesinlikle başarılı olursun. İlgiyi üstüne çekersin. Ama geri kazanamadın, istediğin kişiyi alamadın. Şimdi bu kaybetmek mi sence? Bence değil. Yaşamını kaliteli hale getirdin. Kendi özgüvenini geliştirdin. Bakış açını geliştirdin. Bence kendi kendine çok şey kazandın. Unutmamak lazım dostlar. Hiçbir şey boşuna değildir. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.